Geçmişinde herkesin sevdiği biri vardır. Bizim de zamanında oldu. Bu bestem gece gözüne gelsin. Yine sensiz bir gecede tutuyorum nöbeti. Aklımda sen varsın, düşlüyorum ben seni. Bizi öldürdün, affetme kendini. Olamadık biz senle bir ikili. Koymuyor artık gidişin be sevgili. Tutamadın verdiğim sözleri. Yıkıp geçtin tüm hayallerimi. Terk edip gitti ruhum bedenimi. Bırak kabir taşımı, sarsıyorsun başımı. Ben öldüm artık, dökme gözyaşını. Islatma benim kara toprağımı. Hüso yok artık, sil gözyaşlarını. Karanlıklar çöktü, kör oldu gözlerim. Sensiz ben korkak, garip bir deliyim. Sana olan sevgim her şeyden de öteydi. Sevgimi görseydin bırakır mıydın beni? Kapattım artık senin olan kalbimi. Tükendi kalemim, yazmıyor seni. Ufaktan kaçar bu çocuk İzmirli. Mahşerde elim, yakanda sevgili. Hadi eyvallah bizden olsun.